Aşk. İnsanlık tarihi boyunca nice şairin kalemini, nice sanatçının fırçasını hareket ettiren, kalpleri hızlandıran, bazen de paramparça eden o en güçlü duygu. Çoğumuz hayatımızın bir döneminde bu duyguyla tanışırız ve onun hem en tatlı hem de en yakıcı yüzünü görürüz. Ancak bir Müslüman için bu duygu sadece dünyevi bir his olmanın ötesine geçer. Akla hemen o kritik sorular gelir. Aşık olmak günah mıdır? Ve eğer değilse Allah bize neden aşk acısı çektirir? Bu sorular çoğu zaman cevap bulmakta zorlandığımız, kalbimizin derinliklerine inen, dini ve manevi hayatımızı sorgulatan sorulardır. Bu video serimizde İslam'ın aşka bakış açısını, aşkın ne zaman bir günah haline geldiğini ve ilahi bir hikmetle bize yaşatılan aşk acısının arkasındaki sırları enine boyuna işleyeceğiz. Amacımız aşka dair kafanızdaki tüm soru işaretlerini gidermek, doğru ve sağlıklı bir bakış açısı kazanmanızı sağlamaktır. Zira aşk, Allah'ın insana bahşettiği en kıymetli duygulardan biridir. O, yaratılışın en temel unsurlarından biridir ve Allah'ın Esmaül Hüsna'sındaki El-Vedud gibi isimlerinin tecellilerinden biridir. Allah Celle Celaluhu bizlere sevgiyi, sevilmeyi ve bu duyguyu tecrübe etmeyi nasip etmiştir. Aşkın kendisi bir günah değildir. Tıpkı acıkmanın, susamanın ya da öfkelenmenin günah olmadığı gibi. Günah olan bu duyguyu helal olmayan yollara saptırmak, Allah'ın koyduğu sınırları çiğnemektir. Kalbimize düşen her duygu, tıpkı vücudumuza giren her besin gibi bizi güçlendirebilir veya zehirleyebilir. İşte bu yüzden aşkın mahiyetini anlamak, onu doğru bir şekilde yönlendirmek ve kalbimizi bu duygunun yıkıcı etkilerinden korumak çok önemlidir. Aşkın yolculuğu genellikle hayranlıkla başlar. Birinin görünüşü, zekası, duruşu veya ahlakı bizi etkiler. Bu hayranlık zamanla derinleşir ve kalbimizde o kişiye karşı güçlü bir bağ oluşur. Bu Allah'ın Celle Celaluhu insan fıtratına yerleştirdiği doğal bir meyildir. Öyle ki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de eşler arasındaki sevgiyi ve merhameti kendi ayetlerinden 30-21 saymıştır. Bu, aşkın ve sevginin ne kadar kutsal bir duygu olduğunun en açık kanıtıdır. Ancak bu duygu bir imtihan kapısı da olabilir. Kalbimizdeki bu sevgi bizi Allah'tan uzaklaştıracak bir saplantıya dönüştüğünde işte o zaman tehlike başlar.
Bu tehlike bizi onun koyduğu helal ve haram sınırlarını görmezden gelmeye, hatta ve hatta yaratılan bir varlığı yaratıcının önüne koymaya kadar götürebilir. Aşk, nefsani arzuların ötesinde ruha hitap eden, kalbi arındıran bir yolculuğa dönüşebilir. Ancak bunun için bu duyguyu sadece bir kişinin fiziksel veya zihinsel özelliklerine hapsetmemek, onu daha yüce bir amaca, yani Allah'ın rızasını kazanmaya yönlendirmek gerekir. Aşk acısı ise bu yolculukta karşımıza çıkan en zorlu engellerden biridir. Bu acı bazen bir duanın, bazen de bir tövbenin başlangıcı olabilir. İşte bu yüzden bu acının arkasındaki ilahi hikmeti anlamak, onu sadece bir üzüntüden ibaret görmemek, bizi manevi anlamda daha da güçlendirecektir. Bu video serimizde tüm bu konulara derinlemesine değineceğiz ve aşkın kalbi yıkan değil, arındıran bir duyguya nasıl dönüştürülebileceğini anlatacağız. İlk bölümde aşkın doğuştan gelen ve fıtrata yerleştirilmiş bir duygu olduğunu, dolayısıyla kendisinin bir günah olmadığını ele almıştık. Şimdi ise İslam'ın sevgi ve aşka nasıl baktığını, bu duyguların ne zaman kutsal birer eylem haline geldiğini ve ne zaman birer tuzağa dönüştüğünü detaylandıralım. Kur'an-ı Kerim ve sünnet bize sevginin ve merhametin, evliliğin ve aile hayatının en temel unsurları olduğunu öğretir. Eşler arasındaki sevgi, Rabbimizin ayetlerinden 30-21 sayılır. Bu sevgi, karşılıklı saygı, güven ve merhamet üzerine kurulduğunda hem dünyada hem de ahirette huzurun kapısını aralar. Aşk, helal bir zemin olan evlilikle taçlandırıldığında manevi bir yükselişe dönüşür. Bu aşk, günahları temizleyen, ibadetleri güzelleştiren ve kulun Allah'a yakınlaşmasına vesile olan bir sevgiye dönüşür. Ancak her duygu gibi aşk da doğru bir şekilde yönlendirilmediğinde kontrolden çıkabilir ve Allah'ın koyduğu sınırları aşabilir. İslam'da sevgi ve aşka dair en temel ilke, bu duygunun helal dairede yaşanmasıdır. Helal dairenin dışındaki bir ilişki ne kadar masumane başlarsa başlasın, zamanla haram eylemlere ve günahlara kapı aralayabilir. Çünkü şeytan bu tür ilişkilerde her zaman üçüncü taraf olarak bulunur. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu zinaya yaklaşmamamız konusunda bizleri uyarır. 17-32. Bu ayet sadece zinayı değil, ona götüren tüm yolları da yasaklar.
Bu da demek oluyor ki, evlilik dışı bir ilişki, flörtleşme ya da başkalarına ait olan birine beslenen aşk, kalbin huzurunu kaçıran ve manevi dengeyi bozan birer haramdır. Zira bu tür duygular, kişiyi gizli buluşmalara, yüksek sesli arzu dolu konuşmalara veya yalnız vakit geçirmeye itebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birbirini sevenler için evlenmekten daha hayırlı bir şey görülmemiştir buyurarak İbn Mace Nikah 1 bu gerçeğe işaret etmiştir. Bu söz, sevginin en saf ve en doğru şekilde yaşanacağı yerin evlilik olduğunu vurgular. İslam'ın bu konudaki kuralı, insan fıtratını en iyi şekilde korumayı amaçlar. Kontrolsüz ve sınırsız aşk, kişiyi duygusal bağımlılığa, hayal kırıklığına ve daha büyük günahlara sürükleyebilir. Bu yüzden İslam, evlilik kurumunu sevginin korunup büyütüleceği en güvenli liman olarak tanımlar. Evlilik içinde yaşanan sevgi, sadece iki kişi arasındaki bir bağ değil, aynı zamanda Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik bir ibadettir. Ancak günümüz dünyasında maalesef bu sınırlar çoğu zaman göz ardı edilmektedir. Diziler, filmler ve sosyal medya, evlilik dışı ilişkileri romantize ederek gençlerin zihnini bulandırmakta, haram olanı cazip göstermektedir. Bu tür bir kültürel bombardıman karşısında Müslümanların bilinçli olması, kalplerini ve zihinlerini Kur'an ve sünnetin ışığıyla korumaları büyük önem taşır. İslam'a göre sevgi sadece karşı cinsten birine duyulan bir his değildir. Allah Celle Celaluhu bizlere, anne babamıza, çocuklarımıza, kardeşlerimize ve tüm müminlere karşı sevgi beslememizi emretmiştir. Bu sevgiler fıtri ve helaldir. Önemli olan bu sevgilerin hiçbirini Allah'a olan sevgimizin önüne geçirmemektir. Unutmamalıyız ki gerçek sevgi bizi Allah'a yakınlaştıran, O'nun rızasını kazanmaya teşvik eden ve ahiretimizi güzelleştiren sevgidir. Bu tür bir sevgi asla günah değildir. Tam tersine en büyük sevaptır. İlk iki bölümde aşkın doğuştan gelen ve doğru yönlendirildiğinde ibadete dönüşen bir duygu olduğunu ele aldık. Şimdi ise aşkın ne zaman bir günah haline geldiğini ve bu sınırları aşmanın ne gibi tehlikeler barındırdığını detaylıca inceleyelim. Unutmayın ki kalpteki duygulara sahip olmak günah değildir. Çünkü duygular genellikle irademiz dışında oluşur. Asıl günah olan bu duyguların peşinden giderek Allah'ın koyduğu haram sınırlarını çiğnemektir.
Birinci ve en yaygın tehlike haram ilişkilerdir. İslam, evlilik dışı bir ilişkiyi, flörtleşmeyi ve cinsel yakınlaşmayı kesinlikle yasaklar. Bu sadece zina 17-32 ile sınırlı değildir. Şeytan aşamalı bir şekilde kalplere sızar. Başlangıçta masum görünen bir iletişim, zamanla yalnız buluşmalara, dokunmalara ve en sonunda da en büyük günaha, zinaya yol açabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim zina gibi haram bir işe bakarsa bu gözlerinin zinasıdır. Ve kalpte arzu vardır ve kalp de onu tasdik eder veya yalanlar buyurmuştur. Buhari, İstizan 12. Bu hadisler, zinaya giden yoldaki her adımın bir günah olduğunu açıkça ortaya koyar. Evlilik dışı bir aşk, bu yasak yolları cazip hale getirir ve kişiyi manevi olarak zayıflatır. İkinci büyük tehlike saplantı ve bağlılıktır. Aşk kontrolden çıktığında bir bağımlılığa dönüşebilir. Bu durumda kişi sevdiği insanı hayatının merkezine koyar, tüm düşüncelerini ve eylemlerini o kişiye göre ayarlar. Allah Celle Celaluhu bu durumu Kur'an-ı Kerim'de heva olarak tanımlar. 25-43. Heva, nefsani arzuların ve saplantıların ilah edinilmesi anlamına gelir. Aşk bir saplantıya dönüştüğünde Allah'ın emirleri geri planda kalır. Namazlar aksar, helal ve haram sınırları umursanmaz ve tüm hayat o kişinin etrafında dönmeye başlar. Bu tevhid inancına aykırıdır. Zira bir Müslümanın hayatının merkezinde sadece Allah Celle Celaluhu olmalıdır. İnsan sevdiği kişiyi bir tür şirk ortak koşma vesilesi haline getirebilir. Yani Allah'ın rızasından çok sevdiği kişinin rızasını önemser hale gelir. Bu durum kişiyi ahirette büyük bir hüsrana sürükleyebilir. Üçüncü tehlike ise gizli ve yasak aşklardır. İslam'da evlilik açık ve ilan edilmiş bir ibadettir. Gizli ilişkiler ise hem ahlaki hem de manevi açıdan büyük bir tehlike taşır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin hayatlarında bu tür gizli aşkların yeri yoktur. Bu tür ilişkiler dedikoduya, iftiraya ve toplumsal ahlakın bozulmasına neden olur. Zira Allah Celle Celaluhu bizleri hem kalbimizin temizliğine hem de toplumumuzun huzuruna önem vermeye çağırır. Gizli bir aşk, kalbi sürekli bir endişe ve yalan ağı içinde tutar, kişiyi Allah'a karşı samimiyetsiz bir hale getirir.
Sonuç olarak aşkın kendisi bir günah değildir. Ancak onunla ne yaptığımız çok önemlidir. Helal dairede, evlilik kurumu içinde yaşanan aşk bir ibadettir. Ancak haram yollara sapan, kalbi saplantı ve şirke yönlendiren her eylem o kutsal duyguyu kirletir ve kişiyi manevi olarak büyük bir tehlikeye sokar. Bu yüzden aşk duygusuyla sınandığımızda hemen tövbe etmeli, kalbimizi Allah'a yönlendirmeli ve bu duyguyu doğru yola, yani evliliğe ya da Allah'a olan sevgiye yönlendirmeliyiz. Aşk bizi Allah'a yaklaştırmıyorsa o aslında bir imtihan ve bir uyarıdır. İlk üç bölümde aşkın ne zaman günah olacağını ve İslam'daki yerini ele aldık. Şimdi ise aşk acısı çekenlerin en çok sorduğu soruya odaklanalım. Allah bize neden aşk acısı çektirir? Bu soru genellikle büyük bir umutsuzluk ve isyanla dile getirilir. Oysa aşk acısı sadece bir acıdan ibaret değildir. O, Allah'ın Celle Celaluhu kullarına yönelik şefkatinin ve rahmetinin bir yansımasıdır. Allah Celle Celaluhu bir kuluna acı çektirdiğinde, bunun arkasında mutlaka büyük bir hikmet ve hayır vardır. Unutmayın ki, belki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır buyurmuştur Rabbimiz. Aşk acısının birinci hikmeti, onun bir imtihan olmasıdır. İnsan ne zaman bir şeye çok bağlanırsa, Allah Celle Celaluhu o şeyi ondan alır. Çünkü Allah Celle Celaluhu kullarının kendisine değil, yaratılmış olana tapmasından razı değildir. Bu bir ceza değil, bir uyarıdır. Allah Celle Celaluhu bize kalbimizdeki en değerli köşeyi bir insana ayırdığımızda aslında en büyük sevginin kendisine ait olduğunu hatırlatır. Aşk acısı, o sevginin ne kadar kırılgan, ne kadar fani ve ne kadar geçici olduğunu gösterir. Bu acı, kalbimizi dünyevi bağlardan arındıran, bizi sadece ve sadece Allah'a yönlendiren bir aracıdır. İkinci hikmet, aşk acısının bir günah kefareti olmasıdır. Hayatımız boyunca bilerek veya bilmeyerek birçok günah işleriz. Bazen bir kalp kırıklığı, bazen bir hayal kırıklığı, işlediğimiz günahların birer kefareti olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümana isabet eden yorgunluk, hastalık, kaygı, üzüntü, eziyet, keder ve hatta kendisine batan bir diken bile Allah'ın onun günahlarına bir kefaretidir buyurmuştur.
Aşk acısı da bu acılardan biridir ve samimi bir şekilde çekildiğinde kişinin günahlarının affına vesile olabilir. Bu acı, kalbin yumuşamasına, tövbe kapısının açılmasına ve kişinin Allah'a daha yakın hissetmesine neden olabilir. Üçüncü hikmet, aşk acısının bizi gerçek sevgiye yönlendirmesidir. Dünya hayatındaki tüm sevgiler fani ve eksiktir. İnsanlar bizi bir gün sevebilir, ertesi gün terk edebilir. Bize verdikleri acı, aslında bize gerçek ve ebedi sevginin sadece Allah'a ait olduğunu gösterir. Onun sevgisi koşulsuzdur, sonsuzdur ve asla bizi terk etmez. Aşk acısı bizi bu gerçeğe uyandıran bir alarmdır. Bizi, "Ey kulum, sen fani olanı sevip ona bağlandın, halbuki sonsuz olan benim. Gel ve kalbini bana yönelt" diye çağıran bir ses gibidir. Aşk acısı kişiyi manevi olarak olgunlaştırır. Bu acıyla yoğrulan bir kalp daha merhametli, daha sabırlı ve daha anlayışlı hale gelir. Zor zamanlarda Allah'a sığınmayı öğrenir, duanın ve zikrin gücünü keşfeder. Bu süreçte kişi sadece sevdiği kişiyi değil, aynı zamanda kendini ve Allah'a olan bağını da yeniden keşfeder. Aşk acısı dışarıdan bir yıkım gibi görünse de içeriden bir yapım sürecini başlatır. O acı kalpteki pasları siler, dünyevi hırs ve saplantıları temizler ve kalbi Allah'ın nurunun parlayabileceği tertemiz bir hale getirir. Bu video serisinin kalbinize şifa ve rehberlik olmasını umuyoruz. Unutmayın ki aşk acısı bazen en derin manevi dersleri barındırır. Eğer bu hikmet dolu yolculuk size ilham verdiyse, lütfen videoyu beğenerek bu önemli mesajın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olun. Manevi yolculuğunuzda size eşlik edecek yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşk acısına dair düşüncelerinizi ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşarak bu topluluğu büyütmemize yardımcı olun. Unutmayın, kalbi Allah'a döndüren her dert nimete dönüşür. Gönül yolculuğunuzda daima huzur ve aydınlık sizinle olsun. Allah'a emanet olun.